Merhaba, hoş geldiniz. Gelin.
Biz evlilik için tahlil vermeye geldik.
Hoş geldiniz. Öncelikle cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili tarama testlerimiz var. Her ikinizden de kanlarınızı alacağız. Ayrıca de erkekten, yani eş adayının erkek olanından SMA ile ilgili tahlil almamız gerekiyor. SMA hastalığını biliyorsunuz toplumda haberlerde falan artık daha fazla görüyoruz. Engelli çocuklar oluşuyor. Genetik bir hastalık. SMA hastalığını biliyorsunuz toplumda şu an gayet haberlerde falan gördüğümüz bir hastalığımız var. Genetik geçişli bir hastalık. Bu hastalığa yakalanma riski olan kişileri biz evlenmeden önce belirleyebilirsek eğer bu bize bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla erkek adaydan biz bir kan alıyoruz. Bu kan özel laboratuvarda ayrıyetten çalışılıyor. O laboratuvar sonucu eğer erkekte bir hastalıkla ilgili bir pozitif sonuç gelirse bize, o zaman bayan eş adayından da, yani anne adayından da yine kan tahlili alınıyor. Sağlık taramalarından SMA işlemlerine geçiyoruz. Burada kişinin TC'si lazım, senin de TC'n lazım. Anne adayının da TC'si girilerek hani kimle kim evleniyor ve sonuçta kimde bir pozitiflik çıkacak, bunu anlamak için tahlil. Bunlar sizin tüpleriniz Ersin Bey. Bunlar da size, Simge.
Buyurun şöyle oturalım. Evet, evlilik için kan alacağım. Erkekten SMA da alınıyor.
Kalıtsal ve ilerleyici bir kas hastalığı olan SMA'nın erken dönemde, yani klinik olarak ortaya çıkmadan önce tespiti için Sağlık Bakanlığımız tarafından 2 yıldır bir SMA tarama programı yapılmaktadır. Bu kapsamda Samsun'da yaklaşık 27 bin kişiye SMA testi yapılmıştır. SMA taraması iki basamaktan oluşmakta. Bunun ilk ayağı evlenecek olan veyahut da evli olup çocuk planlayan ailelerin aile sağlığı merkezlerine başvuraraktan verecekleri birkaç damla kan ile SMA açısından risk taşıyıp taşımadıkları tespit ediliyor. Genetik açıdan SMA anlamında eğer aile riskli ise devlet tamamen masrafını kendisi ödeyerekten tüp bebek merkezine aileyi yönlendiriyor ve masraflar dediğim gibi tamamen Sağlık Bakanlığımız tarafından karşılanıyor. Bunun ikinci kısmı ise yeni doğan çocuklara yapılan tarama testi.
Burada da çocuklarda aynı hipotiroidi açısından alınan kan numunesi gibi kan numunesi alınıyor ve bu tarafımızca çalışılıyor. Yaklaşık Samsun'da da 11.333 yeni doğan bebeğimize bu testi yaptık. 333 tane şüpheli, SMA şüpheli çıkan yeni doğanlarımızdan 6 tanesi SMA tanısı aldı. Ve bu çocuklarımızın erken dönemde hızlı ve ivedi bir şekilde tedavisine başladık. Çünkü burada önemli olan SMA'da tanı ne kadar hızlı ve erken dönemde yapılırsa bir an önce tedaviye başlanıyor ve tedaviye cevap çok ciddi anlamda yükseliyor. Biz de buradan yeni evlenecek çiftlerimize ve çocuk yapmayı planlayan ailelerimize sesleniyorum. Vereceğiniz birkaç damla kan örneğiyle çocuklarımızın da kendimizin de geleceğini riske atmayalım. Çocuk planlayan çiftler ve yeni evlenecek çiftler mutlaka SMA testini yaptırsın diyorum.
Süreç biz nişanlımla birlikte gün almaya gittik. Sonra aile hekimimize yönlendirdiler burada belirli testleri yapabilmek için. Bu şekilde.
Aile hekimi size ne gibi bilgilendirmede bulundu?
SMA ile ilgili burada testlerin yapılacağını, belirli bir sürecin olduğunu söylediler. Bu şekilde biz de nişanlımla birlikte geldik. Kan verecek nişanlı. O şekilde. Tabii ki biz zaten televizyonlarda da görüyoruz. Ben ailemde de benim sağlıkçı olduğu için bilinçliyim bu konuda. Ve herkesi de gerçekten bu evlenirken test vermeye davet ediyorum.
Gerekiyor. Gebelik öncesi genetik danışmanlık aldığınızda da hasta olmayan bir çocuğu dünyaya getirme şansınız yüksek.